Kocaeli'nin turistik rotaları bisiklet tutkunlarını ağırlıyor. İkinci kez düzenlenen Turizm ve Bisiklet Festivali'ne üç yüz elli bisikletli katılıyor. Festival kapsamında Karadeniz kıyılarında dört günde yüz yirmi bir kilometre boyunca pedal çevrilecek.
Önce Karadeniz'in eşsiz güzellikteki Kandıra sahilinde müzik dinletisi, ardından Kerpe kayalıklarına doğru bisiklet turu. Bisiklet tutkunları bu yıl ikincisi düzenlenen Kocaeli Turizm ve Bisiklet Festivali'nde buluştu. Kocaeli Kandıra'daki festivale Türkiye'nin dört bir yanından bisikletliler katılıyor.
Burası hem doğa hem de deniz e, turizm açısından çok uygun, çok müsait bir yer. E, hem denizlerimizi görebiliyoruz e, güzergah boyunca, hem doğanın güzelliklerine şahit olabiliyoruz.
Karadeniz kıyılarında pedal çevirenler arasında Bulgaristan'dan da konuklar var.
Самите организатори са
İnsanlar çok güler yüzlü, hava çok güzel, çadırlar, park alanları çok iyi. Çok iyi bir rotadan devam ediyoruz.
си има паркинг.
Bisikletlilere rota boyunca atlı jandarma da eşlik ediyor.
Turizm ve Bisiklet Festivali'nde dört gün boyunca katılımcıların konaklama ihtiyacı bu alanda karşılanıyor. Onların çadırları ve konaklayabilmeleri için bütün altyapı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlandı.
Bu festivalin e, amaçlarından biri de buradaki bisiklet turizmini geliştirmek ve Kandıra'da turizmi dört mevsime yaymayı hedefliyoruz.
Balayı çifti Tuğba ve Gökhan Türegün ise tandem bisikletleriyle festivale renk kattı.